Gümüşhane'de çocuklar için düzenlenen özel bir etkinlik hem çocukları hem de ailelerini bir araya getirdi. Gençlik Spor Festivali kentte büyük ilgi gördü. Gümüşhane Valiliği öncülüğünde Gümüşhane Belediyesi'nin destekleri ve Herkes İçin Spor Federasyonu'nun katkılarıyla gerçekleştirilen festival, Gümüşhane Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından organize edildi.
Bugün Gümüşhane Valiliğimizin riyasetinde, Gümüşhane Belediye'mizin destekleriyle birlikte, Herkes İçin Spor Federasyonu'nun da katkılarıyla birlikte bugün Gümüşhane'mizde çok özel ve güzel bir etkinliğin planlamasını yaptık. Ee, özellikle spor şenliği adı altında saat on birde başlayan etkinliğimiz akşam altıya kadar inşallah devam edecek. Özellikle tabii çocuklarımızın, yavrularımızın yoğun bir e, ders döneminden sonra e, böyle güzel bir etkinlikle e, buluşturmanın mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Bununla birlikte aileler olarak, anne babalar olarak bugün e, belki de e, en önemli e, sıkıntı çektiğimiz alanlardan bir tanesi obezite, bir tanesi de dijital bağımlılık. Öncelikle tabii bu alanlardaki muzdaripliğimizin e, en güzel e, çözüm noktalarından bir tanesi de çocuklarımızın e, bir spor dalına ve bununla birlikte bir sanat dalına yönlendirilmesi olduğunu düşünüyoruz. Bu kapsamda da yaklaşan yaz sezonunda bütün katılan çocuklarımızın yaz spor okullarına, yine gençlik merkezlerindeki yaz okullarına yönlendirilmesi noktasında kayıtlarını da aldık. Özellikle kurduğumuz parkurlarda bugün yaklaşık on sekiz tane parkur kurduk. Çocuklarımız doyasıya eğlendiler, güzel bir gün geçirdiler ve yoğun bir ilgi oldu. Bu da bizi ziyadesiyle memnun etti.
Bugün burada tenis oynadım, basketbol oynadım, ee, ok attım. Ten, e, sonra top oynadım, şişme havuza bindim. Çok güzeldi. Ailemle geldim.
Aha, eğlendin mi peki bu etkinlikte?
Çok eğlendim. İlk önce e, Gençlik Spor Merkezi'ne de teşekkür ediyorum.
Bugün ilk önce e, mas güreşine katıldık. Ondan sonra birazcık dinlendik. Ondan sonra atışlara geçtik. Atışlardan atışları yaptıktan sonra E, değişik bir futbol oyununa katıldık. Ondan sonra bir tane şut çekme oyunu vardı. Ona da katıldık. Ondan sonra golf adlı bir oyun vardı. Ona da katıldık. Badminton'a katıldık. Ee, basketbolda basketbola katıldık. Ailemle geldim, eğlendim. Ee, en çok langırt, en çok badminton oyununu oynamaktan zevk aldım. Tüm tüm Gençlik Spor ve tüm Gençlik Spor İl Müdürlüğü çalışanlarına teşekkür ederim.
Kapat. Böyle, tamam mı? Çekeceksin ve bırakacaksın, tamam mı? Aynı anda bırakıyoruz. bir, iki, üç dedim mi, tamam mı? bir, iki, üç.
İlk başta şimdi şey e, zıplama yerine gittik. Orada sıra çok fazla olduğu için başka bir yere gittik. Sonra ok attık.
Peki eğlendin mi? Nasıl geçti?
Evet, güzel geçti. Eğlendim. Çok eğlenceli şeyler vardı.
Yoğun eğitim döneminin ardından çocukların hem eğlenmesi hem de spora teşvik edilmesi amacıyla düzenlenen etkinlikte tam on sekiz farklı parkur kuruldu. Gün boyu süren aktivitelerde çocuklar doyasıya eğlendi, aileler de onlarla birlikte keyifli anlar yaşadı. Gümüşhane'deki Gençlik Spor Festivali, çocukların aktif yaşama teşvik edilmesi ve ailelerle birlikte kaliteli zaman geçirilmesi açısından örnek bir etkinlik oldu. Festival, çocukların hem spor hem de eğlence ihtiyaçlarını karşılarken ailelere de çocuklarıyla birlikte unutulmaz anlar yaşama fırsatı sundu.